Türkiye'de mesken olarak kullanılan tüm binalar için yasaya göre enerji kimlik belgesi alınması zorunludur. bir Ocak iki bin yirmiye kadar E K B almamış olan binaların bu tarihten sonra satılamayacak ve kiralanamayacaktır. Binalar enerji ihtiyacı ve enerji tüketimi sınıflandırılmasına, yalıtım özelliklerine ve veya ısıtma soğutma sistemlerine göre sınıflandırılacaktır. A, B, C, D, E, F, G olarak belirlenecek sınıflandırmada A sınıfı belgeler en verimli, G sınıfı belgeler ise en düşük verimli seviyeyi belirtiyor. Yeni yapılan binaların en az C sınıfı olarak tasarlanması zorunlu olacak. Aksi halde binaların kullanıma izin verilmeyecektir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri bu yasanın amaçları arasındadır? Türkiye'nin enerji maliyetini azaltmak. Evet arkadaşlar, enerji maliyetini azaltmak için yapılmıştır bu yasa. Hava kirliliğini azaltmak. Evet, fosil yakıtların e, kullanımını azaltıp hava kirliliğini azaltmak amaçlanmıştır. Enerji kaynaklarının hızlı bir şekilde tükenmesini sağlamak. Arkadaşlar bunu sağlamamıştır. Buna ulaşılmaz. Enerji kaynaklarını korumak amaçlanmıştır. Bu, o yüzden bu yanlıştır. Cevabım bir ve ikidir arkadaşlar.